Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi 11 ilçede yatırımlarına aralıksız devam ediyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel öncülüğünde 2025 yılı için güçlü bir planlamayla yola çıkan ekipler, şehir merkezi ve ilçelerde gerçekleştirilen yatırımlarla vatandaşların yaşam kalitesini artırıyor. Bu kapsamda doğası ve yaylalarıyla önemli bir yere sahip olan Göksun'da Büyükşehir Belediyesi tarafından 2025 yılında yaklaşık 200 milyon Türk liralık yatırım kazandırılıyor. Büyükşehir Belediyesi 2025 yılı yatırımları kapsamında Göksun'un Payanburnu, Temurağa, Hacı Ömer, Karaömer, Soğukpınar, Tahir Bey, Altınoba ve Berit mevkiinde toplam 8 mahallede 53 milyon Türk liralık sathi asfalt kaplama çalışması gerçekleştirdi. Yol açma ve iyileştirme çalışmaları kapsamında Sırmalı, Yiricek, Büyükçamurlu, Kazandere Aybastı, Yeni Yapan, DSİ Kavşağı, Berit, Mehmet Bey ve Kale Park Sosyal Tesisleri mevkiinde toplam 10 bölgede 46 milyon Türk liralık genişletme, malzemeli bakım ve birçok çalışma gerçekleştiriliyor. Yiricek, Yeni Yapan, DSİ Kavşağı ve Berit'te çalışmalar tamamlandı. Büyük Çamurlu ve Kazandere Aybastı mevkiinde çalışmalar devam ediyor. Bunun yanında Sırmalı, Kazandere, Mehmet Bey ve Kale Park Sosyal Tesisinde planlanan çalışmalarsa 2025 yılı içerisinde tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunulacak. Büyükşehir, Göksun'un ulaşımını rahatlatmak ve vatandaşlara güvenli yol konforu sağlamak adına 6 noktada sıcak asfalt, ilçe genelinde muhtelif mahallelerde yama çalışmalarını da sürdürüyor. Hem sıcak asfalt serimi hem de yama çalışmalarıyla toplamda 67 milyon Türk liralık yatırım bedeliyle Göksun'da ulaşım konforu ve rahatlığı sağlanmış olacak.